Merhabalar sevgili öğrenciler. yedinci sınıf veri analizi ve cisimlerin farklı yönden görünümleri ünitesi ile ilgili olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu beceri temelli soruları çözeceğiz. Birinci soru. Aşağıdaki daire grafiğinde yirmi Ocak günü bir kafede öğleden önce yapılan satışlardan elde edilen toplam gelirin satılan ürün türlerine göre dağılımı verilmiştir. Bu kafede aynı gün öğleden sonra yapılan satışlardan elde edilen gelirle ilgili olarak aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Öğleden önce yapılan satışlardan elde edilen toplam geliri eşittir. Tost, pasta ve meyve suyu satışlarından elde edilen gelirler öğleden önceye göre yüzde elli azalmıştır. Öğleden sonraki satışlardan elde edilen toplam gelirin satılan ürün türlerine göre dağılımı bir daire grafiğiyle gösterildiğinde çay satışından elde edilen geliri gösteren daire dilimin merkez açısı yukarıdaki grafikte çay satışından elde edilen geliri gösteren daire diliminin merkez açısına göre on sekiz derece artmıştır. Bu bilgilere göre kafede öğleden sonra kahve satışından elde edilen gelir, öğleden önce kahve satışından elde edilen gelire göre yüzde kaç artmıştır diye sorulmaktadır. O halde verilenlere göre öğleden önce ile öğleden sonrayı karşılaştırmalıyız. Öğleden önce ve öğleden sonrayı yerleştirelim. Bizden istedikleri meyve suyu, pasta, tost, çay ve kahvedir. Meyve suyu daire grafiğinde kırk derece ile gösterilmektedir. Pasta kırk derece, tost kırk derece, çay yüz derece. Bir daire grafiğinde merkez açılar toplamı üç yüz altmış derece olmalıdır. O halde eksik olan kahvenin derecesinin yüz kırk derece olduğu görülmelidir. Önermeleri okuyalım. Öğleden önce yapılan satışlardan elde edilen gelirler toplam gelire eşittir. O halde öğleden önce üç yüz altmış dereceye tamamlandıysa öğleden sonra da üç yüz altmış dereceye tamamlanmalıdır. İkinci önerme. Tost, pasta ve meyve suyu satışlarından elde edilen gelirler öğleden önceye göre yüzde elli azalmıştır. Öğleden önce kırk derece alındıysa öğleden sonra yüzde ellisi kadar azaldığına göre öğleden sonra meyve suyu yirmi derece, pasta yüzde elli azaldıysa yirmi derece, tost yirmi derece olmalıdır. Son önermeyi okuyalım. Öğleden sonraki satışlardan elde edilen toplam gelirin satılan ürün türlerine göre dağılımı daire grafiğiyle gösterildiğinde çay satışından elde edilen geliri gösteren merkez açı on sekiz derece artmıştır. O halde çay yüz derece ile gösterildiğinde öğleden sonra yüz on sekiz derece ile gösterilmelidir. Öğleden sonra da üç yüz altmış dereceye tamamlanmak zorunda olduğundan kahvenin derecesi yüz seksen iki derece olmalıdır. Soru, öğleden sonra kahve satışından elde edilen gelir, öğleden önce kahve satışından elde edilen gelire göre yüzde kaç artmıştır diye sormaktadır. O halde yüz seksen ikiden yüz kırk çıkarılmalıdır. kırk iki derecelik bir artış vardır. Ancak yüzde kaç arttığı sorulduğundan yüz kırkın yüzde kaçının kırk iki olduğu bulunmalıdır.
Gerekli işlemler yapıldığında on dört x eşittir dört yüz yirmi, her iki taraf on dörde bölündüğünde cevap dört yüz yirmi bölü on dörtten otuz bulunmalıdır. O halde birinci sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. İkinci soru. Kerem bin parçadan oluşan aşağıdaki yapbozu dört günde tamamlamıştır. Aşağıdaki daire grafiğinde Kerem'in yerlerine koyduğu toplam parça sayısının günlere göre dağılımı verilmiştir. Buna göre Kerem yapbozun parçalarından kaç tanesini dördüncü gün yerine koymuştur? İlk önce verilmeyen dördüncü günün merkez açısını bulmalıyız. Diğer merkez açılar toplamına bakalım. Birinci gün yüz yirmi altı derece, ikinci gün doksan derece, üçüncü gün elli dört derece olarak verilmiştir. Toplamları iki yüz yetmiş derece yapar. Merkez açılar toplamı olan üç yüz altmış dereceden iki yüz yetmiş derece çıkarıldığında verilmeyen dördüncü gün merkez açısının doksan derece olduğu bulunur. Orantıyla soruya devam edelim. Merkez açılar toplamı olan üç yüz altmış derece, toplam parça sayısı olan bin parçaya denk ise soru dördüncü günü sorduğundan doksan derece kaç parçaya denktir? Orantı doğru orantı olduğundan üç yüz altmış derece doksan derece döndüğünde dörde bölündüyse bini de dörde bölerek iki yüz elli derece olduğu da görülebilir. İkinci sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Üçüncü soru. Silindir biçimindeki su deposunun şekildeki gibi yarısı beş eş bölmeye, diğer yarısı dört eş bölmeye ayrılmıştır. Bu su deposuna belli bir miktar su konulduktan sonra deponun doluluk oranı aşağıdaki daire grafiğiyle gösterilmiştir. Buna göre depodaki su seviyesi hangi iki bölme arasındadır? Deponun yarısı dört eş bölmeye, yarısı beş eş bölmeye ayrıldığından, ikisi de aynı yarımı ifade ettiğinden ortak bir katını bulmalıyız. dört ve beşin ortak katı yirmi olduğundan yirmi verebiliriz. O halde deponun yarısını yirmi x ile gösterelim. Eğer deponun üst yarısı yirmi x ile gösteriliyorsa dört eş parçaya bölündüğünden her bir parçası yirmi bölü dörtten beş x, beş x, beş x, beş x ile ifade edilmelidir. Deponun diğer yarısı da beş eş bölmeye ayrıldığından yirmi bölü beşten her bir parça dört x ile gösterilmelidir. dört x, dört x, dört x, dört x ve dört x ile gösterilmelidir. Orantıyla devam edelim. Deponun tamamı yirmi x, yirmi x daha kırk x ile gösterilmelidir. O halde daire grafiği ile gösterilmek istenirse üç yüz altmış derecelik toplam kısım kırk x'e denk ise yetmiş iki derecelik kısmı boştur.
Yani iki yüz seksen sekiz derecelik kısmı dolu kısmı göstermektedir. Deponun dolu kısmının hangi birimler arasında olduğu sorulmaktadır. O halde iki yüz seksen sekiz derecelik dolu kısmın dengini bulmalıyız. Orantı doğru orantı olduğundan içler dışlar çarpımı yapılır. kırk x çarpı iki yüz seksen sekiz. Her iki taraf üç yüz altmışa bölündüğünde istenilen değerin otuz iki x olduğu görülür. O halde otuz iki x olacak şekilde yerleştirelim. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi beş, otuz. Eğer otuz iki istiyorsak B ile C arasında denk geldiğini görüyoruz. O halde üçüncü sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Dördüncü soru. Bir veri grubundaki sayıların toplamının gruptaki terim sayısına bölümü ile elde edilen sayıya o veri grubunun aritmetik ortalaması denir. Bir veri grubundaki en büyük veri ile en küçük veri arasındaki farka açıklık denir. Bülent bir on Aralık tarihlerinde bir iş gezisi için Viyana'ya gitmiştir. Aşağıdaki grafikte Viyana'da bir sekiz tarihlerindeki günlük ortalama sıcaklık değerleri verilmiştir. Bülent'in Viyana'da bulunduğu on günlük sürede günlük ortalama sıcaklık değerlerinin aritmetik ortalaması sıfır derece olmuştur. Buna göre ifadelerinden hangisi doğrudur diye sorulmaktadır. Birinci ifadeyi dikkatlice inceleyelim. Birinci ifade. dokuz on Aralık tarihlerindeki günlük ortalama hava sıcaklıklarının aritmetik ortalaması sıfır dereceden fazladır. dokuz on Aralık tarihlerindeki günlük hava sıcaklığı grafikte verilmediğinden önce onlarla ilgili bilgi elde etmeliyiz. on günlük süredeki sıcaklık değerlerinin aritmetik ortalamasını sıfır olduğunu kullanalım. bir Aralık'ta sıcaklık eksi üç derece, iki Aralık'ta artı bir derece, üç Aralık'ta eksi dört, dört Aralık'ta sıfır, beş Aralık artı iki, altı Aralık altı iki, yedi Aralık eksi bir ve sekiz Aralık'ın yine eksi bir olduğu görülür. dokuzuncu ve onuncu Aralık toplamını ise x alalım. Toplam on günlük sıcaklık olduğu için aritmetik ortalamaları sıfıra denk olduğundan bölü on eşittir sıfır kullanılmalıdır. İçler dışlar çarpımı yapıldığında ve toplama bakıldığında eksi dört artı x eşittir sıfır bulunur. Eksi dört diğer tarafa artı dört olarak gittiğinde dokuzuncu ve onuncu gündeki sıcaklık toplamlarının dört derece olduğu görülür. Aritmetik ortalama sorulduğundan toplamları dört olduğundan dört bölü ikiden iki günün sıcaklık ortalaması iki derecedir. sıfır dereceden fazladır diye bilgi vermektedir. O halde birinci bilgi doğrudur. İkinci bilgi. Günlük ortalama hava sıcaklığının en düşük olduğu gün dokuz Aralık ise en yüksek olduğu gün on Aralık olmalıdır. Grafik incelendiğinde üç Aralık'taki en düşük sıcaklığın eksi dört olduğu görülür. O halde dokuz Aralık'ta eğer eksi dörtten daha düşük bir sıcaklık olacaksa eksi beş olarak kabul edebiliriz. dokuz Aralık'ta sıcaklık eksi beş kabul edilirse iki günün sıcaklıkları toplamı dört dereceydi. dokuz Aralık'ta en düşük sıcaklığı eksi beş kabul etmiştik. O halde en yüksek sıcaklığı toplamın dört olması için dokuz derece kabul etmeliyiz. Grafik incelendiğinde en yüksek sıcaklık değerinin on Aralık olduğu görülür. O halde ikinci bilgi de doğrudur. Üçüncü bilgi. bir on Aralık tarihlerinde Viyana'daki günlük ortalama hava sıcaklık değerini gösteren veri grubunun açıklığı en az altıdır. Açıklık en büyük değerden en küçük değerin çıkarılması demektir. Grafik incelendiğinde en yüksek değerin iki, en düşük değerin ise eksi dört olduğu görülür. ikiden eksi dört çıkarıldığında açıklığın altı olduğu görülür. Yani üçüncü bilgi de doğrudur. Dördüncü sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Beşinci soru. Süleyman, Manyas Gölü'nde gördüğü farklı türdeki kuşları tek tek saymıştır. Aşağıdaki tabloda Süleyman'ın gördüğü türlere göre kuş sayıları, daire grafiğinde ise bu kuşların türlerine göre dağılımı verilmiştir. Buna göre Süleyman kaç tane suna görmüştür diye sorulmaktadır. O halde ilk önce verilmeyen merkez açıyı tamamlayalım. Suna altmış derece, diğer kuş türleri yüz elli derece. Kılıç gaga ve su çulluğunun toplam açılarının değerlerine bakalım. yüz elli ile altmış toplamında iki yüz on, üç yüz altmıştan iki yüz on çıkarıldığında ikisinin toplamının yüz elli derece olduğu görülür. O halde bir orantı kuralım. Kılıç gaga ve su çulluğunun merkez açıları toplamı yüz elli dereceydi. Kılıç gaga ve su çulluğunun sayıları toplamı ise yüz kırk, yüz altmış daha üç yüz tanedir. Soru Suna'yı sormaktadır. Suna altmış derece ile gösterildiğinden altmış derecenin kaç tane kuş sayısına denk geldiğini bulalım. Orantı doğru orantıdır. yüz elli üç yüz olduğuna göre iki katına çıkmış. O halde altmış da iki katına çıkmalıdır. Sorunun doğru cevabı yüz yirmi olmalıdır. Beşinci sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Altıncı soru. Bir veri grubundaki sayıların toplamının gruptaki terim sayısına bölümüyle elde edilen sayıya o veri grubunun aritmetik ortalaması denir. Bir veri grubu küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe doğru sıralanıp baştan ve sondan eşit sayıda veri atıldığında ortada kalan veriye ortanca değer yani medyan denir. Bir veri grubunda diğer verilere göre çok büyük veya çok küçük bir değer olduğunda o veri grubu hakkında yorum yapmak için ortanca aritmetik ortalamaya göre daha kullanışlıdır. Aşağıdaki çizgi grafiklerinde dört farklı hastaneye yedi ay boyunca gelen acil vaka sayıları gösterilmiştir. Buna göre bu hastanelerden hangisine Ağustos ayında gelecek acil vaka sayısı ile ilgili yorum yapmak aritmetik ortalama yerine ortanca kullanılması daha uygun olur diye sorulmaktadır. Bir veri grubunda diğer verilere göre çok büyük ya da çok küçük bir değer olduğunda o veri grubu hakkında yorum yapmak için ortanca kullanılır denmektedir. Yani açıklık fazla olduğunda medyan kullanmak daha elverişlidir demektedir. Verilen grafiklerde açıklık bulalım. Açıklık en büyük değerden en küçük değerin çıkarılması demektir. Birinci grafikte en büyük değer on beş, en küçük değer ise beştir. O halde birinci grafiğin açıklığı ondur. İkinci grafikte en büyük değer yirmi beş, en küçük değer beştir. Yani açıklığı yirmidir. Üçüncü grafikte en büyük değer on beş, en küçük değer beştir. Yani açıklığı ondur. Son grafikte en büyük değer yirmi, en küçük değer on, yani açıklığı ondur. Açıklığın en fazla olduğu grafik ikinci grafik olduğundan sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Yedinci soru. Drone, uzaktan kumanda ile kontrol edilen, video veya fotoğraflar çekebilen bir hava aracıdır. Bir limanın üstünde dolaşan drone ile limanda bulunan konteynerlerin fotoğrafları çekilmektedir. Yukarıda bu limanda bulunan konteynerler modellenmiştir. Aşağıdakilerden hangisi drone tarafından konteynerlerin üzerinden çekilen fotoğraflardan birine göre yapılmış konteynerlerin üstten görünümüne ait bir model olamaz? Verilen şeklin arkasında ve önünde yapı olabilir. Arka yüzü görünmediği için göz ardı edelim. İki sıra görünmektedir. O halde arkada kaldığı düşünülen yapıları göz ardı edelim. Verilen şekilde mavi, sarı, kahverengi ve gri olmalıdır. Mavi, sarı, kahverengi ve gri. En önde ise mavi ve sarı olmalıdır. A şıkkı olabilir. B şıkkında ise mavi, sarı, kahverengi ve gri olmalıdır. En ön yüzlerinde ise mavi ve sarı bulunmalıdır. D şıkkında mavi, mavi olduğundan mavinin yanına sarı gelmesi gerekirdi. O halde D şıkkı doğru cevap olmalıdır. Yedinci sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Sekizinci soru. Aleyna altı tane eş küpü kullanarak aşağıdaki modeli oluşturmuştur. Aleyna oluşturduğu bu yapının üstten, sağdan, soldan ve önden görünümlerini bir kağıda aşağıdaki gibi çizmiştir. Buna göre Aleyna'nın yapmış olduğu çizimlerden hangisi yanlıştır diye sorulmaktadır. Önden görünümünü inceleyelim. Ön tarafta en alt sırada iki tane küp, üstte ise iki tane yapı olduğu görülür. Yani önden görünümü doğru çizilmiştir. Sağdan görünümünü inceleyelim. Sağ taraftan bakıldığında üst üste üç tane yapı ve hemen yanında en altta tek bir tane yapı olduğu görülür. Sağdan görünüm de doğru çizilmiştir. Soldan görünüm incelendiğinde en altta iki tane yapı ve hemen üzerinde iki tane yapı olduğu görülür. Üçüncü görünüm de doğrudur. Üstten görünüm incelendiğinde dört tane kare olması gerektiği görülür. Ancak şekilde altı tane çizildiğinden dördüncü ifade yanlış çizilmiştir. Sekizinci sorunun doğru cevabı D seçeneğidir.
Dokuzuncu soru. Bir veri grubundaki sayıların toplamının gruptaki terim sayısına bölümü ile elde edilen sayıya o veri grubunun aritmetik ortalaması denir. Bir veri grubunda en çok tekrar eden sayıya tepe değer denir. Bir veri grubundaki en büyük veri ile en küçük veri arasındaki farka açıklık denir. Bir veri grubu küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe doğru sıralanıp baştan ve sondan eşit sayıda veri atıldığında ortada kalan veriye ise ortanca denir. Bir iş yerinde yedi kişi çalışmaktadır. Bu iş yerinde çalışanların aldıkları maaşların T L cinsinden değerleri ile yedi terimden oluşan bir veri grubu oluşturuluyor. Aşağıda bu veri grubuna ait bazı bilgiler verilmiştir. En düşük maaşı alan iki kişi olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi bu firmada çalışanlardan birinin T L cinsinden aldığı maaş olur diye sorulmaktadır. İş yerinde yedi kişi çalıştığından yedi kişiyi belirginleştirelim. Birinci kişi, ikinci kişi, üçüncü kişi, dördüncü, beşinci kişi, altıncı kişi ve yedinci kişi. Önce medyan kullanalım. Medyanın üç bin dört yüz lira olduğu verilmiştir. yedi kişi olduğundan medyan dördüncü kişiye denk olacaktır. O halde dördüncü kişi üç bin dört yüz lira alır. En düşük maaşı alan iki kişi olduğuna göre en düşük maaşı olan kişileri birinci ve ikinci kişi kabul edip x lira diyelim. Açıklık yedi yüz lira olduğundan o halde yedinci kişi x artı yedi yüz olmalıdır. Şimdi tepe değeri kullanalım. Tepe değer en çok tekrar eden değerdi. Verilenler incelendiğinde iki kişiyi x olarak adlandırılmıştık. Tepe değer üç bin yedi yüz olduğundan iki kişiden fazla olması gerektiğinden o halde üç kişiye üç bin yedi yüz demeliyiz. Ortanca değeri üç bin dört yüz demiştik. O halde ortanca değerin altındaki üç kişinin üç bin yedi yüz olması gerekmektedir. Beşinci kişi üç bin yedi yüz, altıncı kişi üç bin yedi yüz, yedinci kişinin de üç bin yedi yüz olması için x'in üç bin olması gerektiği görülür. O halde x değeri bulunmuş olur. Birinci kişi üç bin, ikinci kişi de üç bin almaktadır. Bilinmeyen tek ifade üçüncü kişi kalmıştır. Y diyelim. Son olarak aritmetik ortalama kullanmalıyız. Maaşlar toplamını kişi sayısına böldüğümüzde aritmetik ortalamanın üç bin dört yüz olduğu görülmektedir. O halde üç bin, üç bin, üç bin dört yüz, üç bin yedi yüz, üç bin yedi yüz ve son olarak yedinci kişinin almış olduğu maaş olan üç bin yedi yüzü topladığımızda yirmi bin beş yüz olduğu görülür. O halde şöyle bir denklem yazalım. Üçüncü kişinin maaşı olan Y artı diğer maaşlar toplamı olan yirmi bin beş yüz bölü yedi kişi eşitmiş aritmetik ortalama olan üç bin dört yüz. Çapraz çarpıldığında Y artı yirmi bin beş yüz, üç bin dört yüz çarpı yediden yirmi üç bin sekiz yüz. Artı yirmi bin beş yüz diğer tarafa eksi yirmi bin beş yüz olarak gider. O halde Y eşittir yirmi üç bin sekiz yüzden yirmi bin beş yüz çıkarılırsa üç bin üç yüz lira bulunur. O halde dokuzuncu sorunun doğru cevabı C seçeneğidir.
Onuncu soru. Aşağıdaki sütun grafiğinde Türkiye'de iki bin on dört iki bin on sekiz yıllarındaki kadın ve erkek nüfusu verilmiştir. Aşağıda Türkiye'de yıllara göre nüfusun yaş gruplarına göre dağılımı verilmiştir. Buna göre iki bin on dört iki bin on sekiz yıllarındaki Türkiye nüfusu ile ilgili bir. Çalışma çağındaki nüfus değişmemiştir. iki. Çocuk nüfusunun en çok olduğu yıl iki bin on dörttür. üç. iki bin on sekiz yılındaki yaşlı nüfus iki bin on dört yılından yüzde on fazladır ifadelerinden hangileri yanlıştır diye sorulmaktadır. Birinci ifadeyi inceleyelim. Çalışma çağındaki oran değişmemiştir. altmış yedi virgül sekiz olduğu görülür. Ancak üst grafik dikkatlice incelendiğinde yıllara göre nüfus değiştiğinden çalışma çağındaki nüfus da değişecektir. O yüzden birinci ifade yanlıştır. İkinci ifadeyi inceleyelim. Çocuk nüfusunun en çok olduğu yıl iki bin on dörttür. Çocuk nüfusunun iki bin on dört yılını inceleyelim. iki bin on dört yılında otuz dokuz milyon erkek, otuz sekiz virgül yedi milyon kadın vardır. O halde otuz dokuz ile otuz sekiz virgül yedi milyon toplandığında yetmiş yedi virgül yedi milyon kişi olduğu görülür. Bunların yüzde yirmi dört virgül ikisi çocuk olduğundan yetmiş yedi virgül yedi milyon kişinin yüzde yirmi dört virgül ikisi hesaplanmalıdır. Gerekli işlemler yapıldığında on sekiz virgül altı bin sekiz yüz yirmi dört milyon kişi olduğu görülür. Kıyas yapmak adına iki bin on beş yılında inceleyelim. iki bin on beş yılında otuz dokuz virgül beş milyon erkek, otuz dokuz virgül iki milyon kadın bulunmaktadır. iki bin on beş yılındaki toplam nüfus yetmiş sekiz virgül yedi milyondur. Çocuk nüfusu sorulduğundan iki bin on beş yılında yüzde yirmi dört çocuk bulunduğundan yetmiş sekiz virgül yedi milyonun yüzde yirmi dördü hesaplanmalıdır. Gerekli işlemler yapıldığında on sekiz virgül sekiz yüz seksen sekiz milyon olduğu görülür. Çocuk nüfusunun en çok olduğu yıl sorulduğundan iki bin on beş yılında iki bin on dört yılından daha fazla çocuk olduğu görüldüğünden ikinci ifade de yanlıştır. Üçüncü ifadeyi inceleyelim. iki bin on sekiz yılındaki yaşlı nüfus iki bin on dört yılından yüzde on fazladır. O halde iki bin on sekiz yılındaki yaşlı nüfusu inceleyelim. iki bin on sekiz yılında kırk bir virgül sekiz milyon erkek, kırk virgül dokuz milyon kadın bulunmaktadır. Toplam nüfus seksen iki virgül yedi milyondur. iki bin on dört yılında ise otuz dokuz milyon erkek, otuz sekiz virgül yedi milyon kadın bulunmaktadır. Yani toplam nüfus yetmiş yedi virgül yedi milyondur. iki bin on sekiz yılındaki yaşlı nüfusun iki bin on dört yılından yüzde on fazla olup olmadığı sorulmaktadır. yetmiş yedi virgül yedi milyonun yüzde onu bir virgül sola kaydırarak yedi virgül yetmiş yedi olarak hesaplanır. yüzde on fazla olup olmadığını incelemek için yetmiş yedi virgül yedi milyona yedi virgül yetmiş yediyi ekleyelim. Sonuçta yetmiş beş virgül kırk yedi milyon kişi olduğu görülür. Ancak iki bin on sekiz yılında seksen iki virgül yedi milyon kişi vardı. Yani üçüncü ifade de yanlıştır. O halde onuncu sorunun doğru cevabı D seçeneğidir.